Evet başkanım, sizin de e, A S K F olarak destek verdiğiniz ayak tenisi turnuvasında artık final maçı heyecanı yaşanıyor. Malatya'da böyle bir organizasyon düzenlenmesini özellikle nasıl görüyorsunuz?
Valla ben e, Sayın Yeşilyurt Belediye Başkanım Mehmet Çınar Bey'e çok teşekkür ederim. Gerçekten Malatya'da ilk, hatta hatta Türkiye'de ilk, yani böyle bir turnuva değil. Bu spor yapılıyor ama e, illerde böyle bir organizasyon, organizenin yapıldığı daha görülmedi. Çünkü dışarıdan arkadaşlarımız arıyorlar, sosyal medyadan, diğer e, bir yerlerden duya, duyuyorlar bunları. E, biz bu konuda çok mutluyuz. Turnuva da çok güzel geçti. Yaklaşık işte on gündür devam eden turnuvanın bugün sonuna geldik. Burada amaç e, hem spor yapmak, biliyorsunuz bu pandemiden dolayı aylardır e, takımlarımız e, boşta duruyorlardı. Çocuklarımız geldi. Burada bir turnuva düzenlediler. Çok da centilmence geçen bir turnuva. E, Sayın Belediye Başkanımız da destek veriyor amatör kulüplerimize. Buraya turnuvaya katılacak takımlarımıza da biliyorsunuz her türlü desteği ve ödülü verecektir kendilerine. Ben teşekkür ediyorum kendilerine. Sağ olsunlar.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.